Çocuk mu sandın beni korkutacaksın? Video yapıyorsan bir şey katacaksın. Win almak için mermi atacaksın. Önce çalışıp sonra yatacaksın. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad yolumuzda her zamanki gibi kill rekoru kırmak, oyuncuların katını vacipelemek için merhabalar, çok tatlısınız. Bu bölgeye ilk defa atlıyorum ben de. Siz de mi yeni atlıyorsunuz? İsminiz çok güzelmiş, acıktırdı beni. Etrafımda bolca ses var. Tabii ki bu da diğer üç bölgeden bir tanesi ve bir pembeliği gördüm. İkinci pembeliği de gördüm. Ne kadar tatlısınız. Bu kombini birlikte mi tasarlayıp yaptınız yoksa sadece bunlar mı vardı? Yapma. Öyle ona sıkarken gelme. Canını sıkarım. Canları sıkarsam da oyunu size dar ederim Samuray. Hocam ismini Samuray koyduğu için çok kızamadım. Şöyle karşıya doğru uçarak zıplayalım derken hocam istediğim zıplayışı gerçekleştiremedim. Tabii bunu gören rakiplerim de bir tık sevindi. Şimdi büyük ihtimalle tabii canımı azalttıkları için üzerime oynama hakkını kendinizde görüyorsunuzdur. Şöyle bir bomba çektim. Sen o tarafta çok zıpır zıpırsın. Yok öyle etrafta gezip benim yerimi görmek yok. Sen fake'sin kardeş, biliyorum fake'sin. Ha, kaybol bak, bu gerçeğe geldi. Gerçeği bu mu yoksa takım arkadaşından bak. Oo kalaba bayılırım. Üzerime gel. Üzerime gelin kudururum. Bak tam da clutch atma silahı var elimde. Bak clutchlık. Üçüncünüz yok mu? Dördüncünüz yok mu? Bak sen çok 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 can sıkıcısın. Buse sakin ol. Sen de Buse'yi korumaya çalışan o delikanlı erkeksin. Birisi sana sıkıyor Burak'cığım. O yüzden seni hemen çekeceğim. Buse Hanım sizi de çekeceğim. Kusura bakmayın, ben evli bir erkeğim. Bu arada canımın farkına yeni varıyorum. Allah'ım dualarıyla yine beni korumuş. Hemen şuraya yatıp hızlı bir kit basalım. Bölgede çatıları kullanmak daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Hemen bu çatıya geçtim ve seni gördüm. Ne kadar tatlısın öyle. Ne güzel geliyorsun açıktan Ali Vahit. Yoksa sana gerçek isminle mi seslenmeliyim Ümmü Gülsüm? Hocam şu videoya kopuyorum. Seni de gördüm, kıpır kıpırsın orada. Ali Vahit'in kesin arkadaşı bu. Dvor koymuş ismini. Koyabilir. Herkesin ismine saygımız var ama Türk bayrağının yanına yakıştıramadığım nickname'ler. Kardeşim arkadaşım arkadaşım varsa çağır gelsin ha, bak bizim vaktimiz kıymetli. Çok kill almamız lazım. Bu izleyici kitlesi yoksa like atıp abone olmuyor, bildirimleri açmıyor. Bu sene hedefimiz üç milyon abone olmak ama inşallah olabileceğiz. Yani yıllardır aynı abone sayısında gibiyim. Oğlum öyle bir şey değil lan bu oyun. Öyle kafama göre loot yapayım, rahat rahat takılayım. Kimse bana ilişmesin, ben kimseye ilişmeyeyim. Geliyorum kardeş üstüne. Geldim. Çok güzel headshot'ı da vurdum havada. Hocam çok fazla agresif başladık yine. Böyle başladığım oyunlarda genelde güzel gidiyor. Zaten o can da oyuna devam ettiysem genelde oyun win almamı istiyordur. Oo delikanlıya bak, oradan birilerine bakıyor, birilerine sıkıyor. Beni fark etti mi acaba ya? Aga beni fark ettiysen ooo güzel sıkıyor ha. Fena değilsin. Size yeni bir pushlama taktiği göstereceğim. Bu taktiği hiçbir yerde bulamazsınız derken şaka yapıyorum. Oyunun kendi yeni gelen özelliği, böyle adama karşı koşarken kılıç darbeleriyle savurabiliyorsunuz rakibi ve gerçekten çok sevdim bu özelliği. Yalnız buraya kadar pushladık ama dayı göstermekte çok sıkıntılısın ha. Göstereceğim mi?
Bak gösteriyor, ben vuramıyorum. Hocam bende bir kolsuzluk var ha. Şu adama karşı elim ayağım tutmadı. En son birine karşı daha elim ayağım tutmamıştı. Sonra evlendik, iki çocuğum oldu amına koyayım. Şu taraftan yaklaştım. Seni bomba manyağı yapacağım. Orada zıpır zıpırsın. Kıpır kıpırsın. Şu bombaları tut, rahatlayalım. O da bana bomba atıyormuş ya. Ben de boş oyuncu sandım bunu. Bak o kaçtı. Çok güzel kaçtı ama yine de bombayı atacağım. Yani yok, molotof da attım, hiçbir şekilde göstermiyor. Bana oynamayı düşünmüyor. Bak nasıl açtım skill'i, gördün mü hemen? Birisi bana sıkarken alırım derken bir tane kill'i çaldırdık buna. Abi senin artık kaçışın yok ya. Gerçekten ne uğraştırdın bizi derken yine bir duvar arkasından çıktı. Devamlı ben senin üzerine geliyorum, sen geride duruyorsun. Canım da az, bir kere de sen pushla. Hocam hiç pushlamalı da değil. Kesin bomba atacak bana. Bak molotof attı. E kardeş molotofu attın ama şimdi sen bilmez misin ki benim farklı taktiklerim var. Gelirim kılıç darbeleriyle senin içinden geçerim, bilmez misin dede? Dede çok kötü öldün. Bu kadar uzattım fight'ı ama gerçekten hak ettiğim bir ölüş yaşadın. Kılıç darbeleri bundan sonra benim yeni main'im. Evet, çift taneli sayılara ulaştık ama istediğimiz kill'i bulamadık. Hızlı bir şekilde aksiyona girmemiz lazım. Pochinki'ye kadar geldim kardeşim ama şu an görünürde hala kimse yok. Gerçi bir tık kasma oldu, hatta oyun çöktü. Ne oluyor, bu nasıl bir kasmadır? Burada kesinlikle birileri var. Başka türlü şeyi aklıma bile getirmem derken arkamdan birileri sıkıyor. Hiç beklemiyordum orada olduğunuzu. Kardeşim selamun aleyküm. Açıkta mı fight diyorsunuz? Nerede fight diyorsunuz? Bak o arkadaşlarını kaldırmış ama galaba bunlar. Tamam sizsiniz ya. Reisim kralım canım sensin ya. Oo oyuncu bunlar ya. Sakinleştik mi? Sakinleştiysek geliyorum. Şu taraftan bir oyun kurmaya çalışalım. Bir tanesi yanımdaki eve geçti. Seslerini duyuyorum. Bir tanesi burada hala. Bak ne güzelsin ya. Sen çıkacaksın mı? Yok iş abi diyor, ben göstermeyeyim sana bulaşılmaz diyor. Şöyle bir bomba çekelim atalım o tarafa doğru derken o, o taraftan da bir şeyler geliyor ama hiç benim tasrif edeceğim şeyler değil. Ne geldiğini anlamadım. Bıçak mı fırlattı? Kılıç mı fırlattı? Sen şöyle bir bomba daha var. Tutmak ister misin? Sana doğru atıyorum. İnşallah sensindir. Yemen lazım onu. Yemen lazım onu. Çok güzel yedin. Back Raiden. Raiden çok güzel yedin ama gerçekten Mortal Kombat'ta uzun zamandır Noob Saibot pickliyorum. Hiç Raiden picklemedim. Aha burada bir tane beleş kill var. Bunu da onlara göstermeden çekmek lazım. Sakın kalan sayısına bakma. Canın sıkılır. Şimdi zor bir şey deneyeceğim hocam. Şuradan karşıya direkt girebilir miyiz? Vallahi girdik. Selamun aleyküm. Şimdi siz birbirinizi büyük ihtimalle kaldırdınız. Biz orada bir tane bot öldürelim derken siz burada birbirinizi tuttunuz. Her yerde sakin bir şekilde takılıyorsunuz. Gerçi üst kattalarsa buradan girmek mantıklı olmaz. Merhabalar tabutçu kişi. Tabutçu kişi soru kipi gibi lan. Tabutçu kişi mezarcı diyesim geldi. Hocam sen de mi geldin yeniden? Yapma ya. Bir saniye boş yapalım diyoruz, bize iki kill aldırıyorsunuz. Gerçekten çok tatlıydınız.
Yine de bu arkadaşları tasnif ediyorum. Çünkü Türk kardeşlerimi öldürmek her zaman bana gurur vermiştir. Yolumuza devam edelim. Buradan kask ve zırhı yeniledim. Birazcık da Pochinki'de takılalım. Çünkü bak görüyor musun kelebeği? Ne güzel takılıyor önümde kelebek. Böyle kelebeklere bayılırım. Tırtıl olma geçmişini bilirim bunların. Şöyle çatıya çıkma taktiğimizi kullanıp hızlıca çatıya çıktım. Bir görüş açısı verirseniz müthiş olacak. Yoksa ben gelmek zorunda kalacağım üzerinize doğru. Aa ne güzelsiniz beyefendi. Aşağı aşağı inerseniz dikkat edin, topuğunuza topuğunuza sıkarlar. Merhaba. Çok açıktasın ama. Bu kadar açıkta olamazsın. Arkadaşın var senin kesin. Bu arkadaşın var rahatlığı. One man squad oynayanlar genelde tedirgin olur, bunları yapmaz. Ya da yapabilir, bilmiyorum kardeşim. O yüzden seni hızlı bir şekilde çektim. Çok fazla zaman harcayasım gelmedi sana. Orada bir Bagli var. Bagli'ye de bayılırım. Buradan başka kimse çıkmayacaksa ona gidiyorum ben. Bagli nereye gittin Bagli? Hocam burada bir yerdesin. Beni asla bırakmaz. Sprey attım, biliyorum ben beni bırakmayacağını. O da mı arkadaşını kaldırmaya geldi yoksa? Buralarda bir yerdeyseniz çok mutlu olurum derken evet, burada bir buggy park edilmiş. Daha önce böyle bir buggy yoktu. Çatını da çıktım. Ne güzel sıkıyorsun bro. Gerçekten sıkma konusunda çok iyisin. Hocam şöyle bir taktik yapalım. Devamlı dümdüz adamlara gidip öldürmeyelim. Şöyle şu taktiğimizle aşağıdan nerede olduklarını tam bir kavrayalım. Kaç kişi olduklarını kavrayalım. İkiler mi tekler mi? Oo, tek başına bir delikanlı. Sen şimdi bunu öldürürken bu kadar mermi harcarsan bu tedirginliğinden dolayı üzerine gelirim. Seni böyle çok basit öldürürüm. Dur! Seni hatırladım lan. Hatırlıyor musun, bölgede vurmuştum seni yine. Ben vurmuştum, evet, çok şerefsizim ya. Hadi abi yolumuza devam edelim. Her bir kile bu kadar oturup konuşacaksak bu oyun bitmez. Bilin bakalım nereye geldim. <laughs> Şaşırmadınız hiç. Toki'nin üstündeyim. Hocam burası doluymuş ya. Ne güzelsiniz beyefendi, çatılarda öyle kafanız gözüküyor beyaz kaskınızla. Siz niye etrafta koşturuyorsunuz yeşil yeşil? Hocam böyle yeşillere bayılırım. Bir de araç geldi. Sen nereden geldin bilmiyorum. Toki tam tahmin ettiğim gibi headshot yedin. Ama headshot yiyip devam etme canım. Sıkılır sonra ben headshot yedim adama cevap veremedim diye. Erkeklerde böyle bir psikoloji var biliyorum. Bu tarafa doğru geçti araç ama seni görüyorum. Siz hala bana bakma derdindesiniz. Oğlum üç kişi olun beş kişi olun fark eder mi? Headshot'ı vur indiririm hepinizi. K N T'ye de gerek yok. Yalnız alan şu anda iki tarafa da atmadı. Yani hepimizin alana girmesi lazım. Birazcık da kalabalık oldukları için boşa fightladığımızı düşünüyorum ama hasar kasacağım. Bu tarafa doğru geldim. İlk gösteren leyleğimiz de beyazlı oldu. Beyazlı çok güzel yiyorsun demeçleri ama oradan çıkışınız yok. Bak bir de yere yatınca diyor abi diyor. Eğim diyor hiç diyor sekmiyor diyor. Çok güzel sıkıyorum diyor. Devamlı açı değiştirip bunları vurmaya çalışıyorum ama üç kişi olmalarına rağmen hiç öyle bir istek yok bunlarda derken bir tanesi buraya geçmiş. Sen o araçtaki sıktımsın. Bunlar dört kişi ya. Hocam sen ne yapıyorsun? Gelmiş oradan apaçıktan Toki'ye sıkıyor. Oğlum böyle bir oyun değil lan bu. Apaçıktan geleyim Toki'ye sıkayım ondan sonra bana kimse ilişmesin. Gerçekten inanılmaz bir beleş kill verdi. En azından boşa gelmemiş olduk buraya. Aha bir tanesi aşağı atladı lan. Aşağı atlayanı kaparlar. Sürüden ayrılanı kurt kapar derken sen niye ona sıkarken bana sıkıyorsun Gopank?
Ha, mutlu musun şimdi sen öldün, arkadaşın ölmezken? Bekle bekle, birisi daha sıkıyor. Ben burayı sevmemeye başladım ha, çok sıkıştı. Şimdi kim sıktı bana söylesin. Sen az önceki vurduğumun arkadaşısın değil mi? Yere yatınca bana vurunca kendini gamer sanan bir tatlışkosun sen ama sen de arkadaşının yanına gittin. Şimdi hocam bu arkadaşlar gerçekten oyunun süresini kısaltmaktan başka hiçbir işe yaramıyor. Hemen hızlı bir şekilde bunun da killini çekeceğim çünkü birisi K N T deniyor o tarafa doğru, killlerimi çalabilir. Şu an için inanılmaz sıkıştım bu tarafta ve alana girmek bence en mantıklısı. Hemen hızlıca alana girelim derken o K N T vuruşunu sonunda yedik. Yani şu olacak şey miydi ya? Boost'u basmamış olsam şu anda gerçekten alana girerken wofing wofing olmuştum. Sıkıntı yok kardeşim, alanda görüşeceğiz sizinle. <clears throat> Bakar mısın, o taraftan da birileri alana girmeye çalışıyor. Ne güzel be. Hemen durup cam bastım ama bu sayede onlar önüme geçme fırsatı yakaladılar. Sıkıntı yok kardeşim. Büyük ihtimalle şuradaki evleri aldılar. Airdrop da buradaymış ama aha gördüm bir tanesini, çok tatlı bir şekilde etrafta geziniyordu. Çok güzel sıkıyorsun bro. Böyle sıkışları severiz. Karşılıkta veririz. Oğlum nereye gelsem başka bir ses duyuyorum. Şimdi önümde yine ses var. Burada bir Toros girmiş herhalde, bunlar da Toki'den kalanlar mı? Bilemiyorum, inanılmaz sıkıştırdık oyunu. Aha orada bir tanesi yere yatmış, tam çekeyim derken başkası çekti. E sen şimdi bu kili çalınca benim sana sıkmayacağım mı zannediyorsun? Soft Love, ismini Soft Love koymuş. Gerçekten güzel bir romantik kardeşimiz. Ama üzerine gelmemi ne durduracak romantik kardeşini hiç bilmiyorum. Aha sen mi durduracaksın? Sen mi koruyacaksın onu? Sen Bizon'la tanıştın mı Bizon'la? Sabahtan beri K N T almıyorum şu Bizon'la iyi bir fight attım diye. Bombayı attım. Açığa çıktığın anda da Soft Love'la birlikte romantik yolculuğunda devam edebilirsiniz. yirmi birinci kill'deyiz. Karşımızda on kişi var. Biraz kill çaldırıyoruz ama bence genel olarak maç iyi gidiyor. Hemen şunu da hızlıca loot'una bakıp devam edeceğim derken yapma abi. A W M verme ya. M yirmi dörde sevinmiştim az önce. Gerek kalmadı. Yeni alanda sağımdaki evler alanda büyük ihtimalle. O yüzden A W M ile onları birazcık uzaktan darlamak için bu konum iyi gibi geldi. Şöyle çatıya çıktım, bak orada airdrop skin ile etrafta koşturan bir tane delikanlı var. En büyük düşmanım ben olduğumu daha farkında değil. Büyük ihtimalle tabi onlar da şu anda eğimi bana koydular alan dışı kaldığım için ama bana öyle bakarsan gözlerine sıkarım senin gözlerine. Geliyoruz kardeşim, artık yavaş yavaş alana girip oynayacağız. Şöyle alana girdim, aracı saldım. O tarafta da bir airdrop var. Şu an iki tarafın tam arasında gibiyim. Bu saatten sonra bunlardan kimse çatıya çıkmaz zaten derken iki kişi evde takılıyorlar. İkisini de birer kere düşürdüm. Bana bir açı verirseniz bir daha düşürmek isterim ama çok gösteriyor bu airdrop skinli. Bak pembeliğe kısmetmiş. Pembeli çok güzel yedin. Oyun başı öldürdüğüm iki pembeli vardı. Siz misiniz onlar? Bir daha yediniz. Çok güzel yemeye devam ediyorsunuz. Hocam arka tarafta da bir olaylar var ama niyeyse bunlara kenetlendim ya. Sis falan attılar. Bunlara pushlayalım.
Ve işi bitirelim diyeceğim ama başka bir fight daha yapıyorlar gibi birisiyle. Oğlum beni bekleyemediniz mi iki dakika? Sabahtan beri sizi oynuyorum. Hocam şuradaki çatıya doğru çıktım. Millet alanı ölmeye başladı. Herhalde dışarıda fight atanlar en son birbirine kıyıyor şu anda. Kimse alana giremeyecek gibi, seni gördüm. Sizi bırakmayacağım biliyor musun? Nasıl headshot değil gerçekten inanamıyorum. Ama siz sabahtan beri beni bu kadar uğraştırıp bütün killerin gitmesine sebep oldunuz. Bak sadece ikisi kaldı. Diğer herkes alanı öldü. Bütün Türk kardeşler alanı ölmüşken sizin böyle rahat rahat burada takılmanız çok canımı sıktı Ghost. Samuray Ghost yine body'yi de yedin, hala arkadaşına sürükleniyorsun ya. Ya ben bunun kadar cesur bir oğlan görmedim, görüyor musunuz? Şimdi bekle, buraya doğru ağı attım, bekle. Sizi çok güzel bir ölüm bekliyor. Kılıç ister misin, kılıç darbesi? Herkes öldürür sevdiğini, kimi kılıç darbeleriyle geldim. İçinden geçtim, kılıcımı bastım basarım Allah. Barış bra. yirmi üç kill kardeş. Tabii ki one man squad. Ya bu kılıç olayını çok sevdim ha vallahi. Yani inanılmaz kill çaldırdığımız bir oyun ama yirmi üç kill dört bin üç yüz doksan sekiz hasar bence kötü değil. Daha iyi maçlarımız olacak tabii ki. Bunun için sizin like atıp abone olmanız ve bildirimleri açmanız gerekiyor. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Cages, no, I said it.